Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Şeker tadında bir bayram diliyorum hepinize. Hepinizin bayramı mübarek ve kutlu olsun diyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Bayramda kim bilir kimleriniz vardır, geziyordur. Kim bilir kimler vardır, çalışıyordur. O çalışanlara öncelikle selam olsun. Bu emeklerin karşılığı elbet olacak. Elbet bu emeklerin karşılığını alacaksın diyorum. Ve biz bugün ne yapacağız ondan bahsedelim. Bugün çemberde açıdan test soruları çözeceğiz. sekiz tane çok güzel soru hazırladım. Kimisi yeni nesil, kimisi direkt özelliği gösterecek nitelikte. Peki bu sorulara geçmeden önce ne yapıyorduk? Videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorduk diyorum ve hazırsan hemen sorulara geçelim değil mi? Hadi hazırsan sorular gelsin bakalım. Bak şimdi şurada Ö S Y M saati var. Bak aman dikkat. Bunu hepiniz göreceksiniz. Haziran'da tabii ki. Şimdi burada dört dört sekiz tane çok güzel soru var. Birinci sorudan hızlı bir şekilde başlayalım. Kalemimi aldım, zoom'umu yaptım ve birinci sorudan başlayalım. Şekildeki dairesel saatte iki, beş, sekiz ve on rakamlarını gösteren noktaları birleştiren doğru parçalarının oluşturduğu açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi ben sana şunu soruyorum. E, açı var değil mi? Yani üç yüz altmış derece tamamı. Ben sonuçta bak üç yüz altmış derece tamamı. on iki saat var. E, üç yüz altmış dereceyi on iki saate böldüğümde her bir yay otuz derece olacak. Bunu biliyorum. E, o zaman geliyorum şuraya ben ikiden beşe kadar bir, iki, üç aralık var. üç çarpı otuzdan doksan derece yazabilirim. Aynı şey diğer için de geçerli. Bak şurada iki tane aralık var. altmış derece yazarım. Bizim bir iç açı özelliğimiz vardı. Bak neydi? Şöyle çekmiştik. Şuraya alfa demiştik. Şurası x'ti. Burası y'ydi. Alfa eşittir x artı y bölü iki. Toplama T harfiydi. Ama hocam bu nereden geliyor dersen de şu altmış dereceyi şöyle birleştirsem altmışın çevre açısı nedir? Yarısı otuz derece. Bak karşısında altmış derece olduğu için. Aynı şey doksan derece için de geçerli. doksanın karşısına baktığımda buraya da kırk beş derece yazarım. Sonra ne oldu? kırk beş ile otuzun toplamı. Üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. O zaman soru işareti buradan yetmiş beş derecedir diyebiliyoruz. İster formülle yap. Bak formülü yazıyorum. Soru işareti eşittir doksan artı altmış bölü iki. Buradan da yetmiş beş geliyor. İstersen de iki iç bir dışı kullanarak da yapabilirsin. Anlaştık mı? Biri çözdük. Hadi ikiye geçelim. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda aşağıda verilen halka şeklindeki tahtanın üzerine eşit aralıklarla on beş adet çivi çakılmıştır. Bak eşit aralıklarla on beş adet çivi. O zaman üç yüz altmışı önce ne yapacağım? üç yüz altmış bölü on beş ne yapar? yirmi dört derece yapar. Demek ki her bir aralık yirmi dört, yirmi dört. Hepsini yazmayacağım. Sadece şu bu kadar yazayım. Peki sonra okuyalım. Mavi, kırmızı, yeşil renkli üç tane ip gergin olarak bağlanmıştır diyor. Bu durumda yeşil ve kırmızı ipler arasındaki geniş açı x derece. Yeşil ve kırmızı. Bak yeşil şu, kırmızı bu. Geniş açı. O zaman şurası x derece. Hemen yazıyorum. Şuraya x'i sağladım. Sonra mavi ve kırmızı ipler arasındaki dar açı y derece. Mavi ve kırmızı. O zaman şuraya y dedim. Ters açıdan da y'yi buraya taşırım. Devam ediyorum. Z neresiymiş? Mavi ve yeşil. Mavi ve yeşilin arasında zaten bir tane açı var. Ona da Z olarak söyledik. Peki çevre açı özelliğinden yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz değil mi? kırk sekizin yarısı çevre açı yani Z yirmi dört mü gelecek? Bak Z'nin karşısı iki Z olacak. iki Z kırk sekiz ise Z eşittir yirmi dört. Birinciyi bulduk. dördü güzel yazalım ya, onu öyle. Heh. Şimdi yirmi dördü yazdım. Peki devam ediyorum. X'i bulabilir miyim? Bak X'i bulmak için de şöyle bir şey yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane yirmi dört ne yapar? doksan altı yapar. Yazalım. Bak şurada doksan altı derecen var. Mavili çizdiğim yayda. Diğer mavili çizdiğim yaya baktığında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluk var. altı boşluk. altı çarpı yirmi dörtten yüz yirmi artı yirmi dört ne yapar? yüz kırk dört yapar. yüz kırk dördü de buraya yazdım. Peki T harfinden toplama var ya bak, T harfinden X'i bulmak için doksan altı ile yüz kırk dördün toplamının yarısını alacağım değil mi? E, İstersem şöyle yaparım. Yani isteyen tabii ki. Bak doksan altıyı şöyle çektiğinde şurası kırk sekiz. yüz kırk dördü de şuraya getirdiğinde yetmiş iki. yetmiş iki ile kırk sekizin toplamı iki iç bir dıştan X'i verecek. Hızlı bir şekilde yaptım. Ama formülden çözmek isteyen X eşittir hocam doksan altı artı yüz kırk dört bölü iki ne yapar? doksan altıyı ikiye böldün kırk sekiz. yüz kırk dördü ikiye böldün yetmiş iki. kırk sekiz artı yetmiş iki ne yapar? yüz yirmi derece yapar. O zaman X'i ne buldum? yüz yirmi derece buldum. Yapalım. X eşittir yüz yirmi. Ne kaldı? Z, pardon Z'yi bulmuştuk. X'i bulduk. Şimdi Y kaldı. Üçgenin iç açılar toplamından. Bak mavi üçgen var bak içeride. Ne yapacağım? yüz yirmi ile yirmi dört topladım. yüz kırk dört. E, Y'ye de o zaman ne kaldı? Aman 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 silgi değil. Bak Y'ye de o zaman otuz altı derece kaldı. Hepsini bulduk. Şimdi benden bir formül var. Y, X bölü Y eksi Z ifadesini sorduğu için hemen X'ime yüz yirmimi yazıyorum. E peki Y'den Z çıkartılıyormuş. otuz altıdan yirmi dört çıkartırsam on iki. E o zaman yüz yirmiyi on ikiye böldüğümde cevap ne gelir? on gelir. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneği. Güzel bir soru. En azından açıları yay üzerinden bize sordu. Biz de o şekilde yaptık ve verilen ifadede yerine yazıp soruyu çözmüş olduk. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi gelsin üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz tam bir deneme sorusu. Bak gel birlikte okuyalım. Mavi renkli bir çember dikdörtgen kesitli bir çukur verilmiştir. Bu çemberin üzerinde bak bu çemberin üzerinde P noktası işaretlenip çukura doğru yuvarlanıyor ve çember A B C noktalarında çukura teğet, merkeze teğet değil mi? Çukura teğet olacak biçimde duruyor. Bu durumda A P B açısının ölçüsü yüz kırk derece. Ha, bak A P B açısı yüz kırk. Peki çevre açıdan karşısı ne olur? iki yüz seksen olur. İki katıydı hatırlarsan. Peki sana soru. Şuradaki mor yay iki yüz seksen derece ise bak mor yay çok güzel bir kitap ismi olmaz mı? Bence çok güzel olur. Aranızda yazar varsa veya yazar olmak isteyen varsa bu ismi kullanabilirsiniz. Bak anlık çıktı. Bence çok güzel isim. Mor yay. <laughs> Tamamdır. Şimdi bunu söyledik. iki yüz seksen dereceyi tamamlamak istesem bak aşağı tarafta üç yüz altmışa tamamladığımda pembeyi ne bulurum? Pembeyi de seksen derece bulurum. Peki bir şey dikkatini çekti mi? iki yüz sekseni kırka bölsem bak kırka böldüm yedi. sekseni de kırka bölsem iki. Aralarında böyle bir oran yapabilirim. Yani mor yay ile pembe yay üzerinde iki alfa veya işte iki pi, yedi pi şeklinde çevresel yorum yapabilirim. Okuyalım. Şekil ikide çemberin çukurun içinde kalan parçasının uzunluğunun çemberin çevresine oranı. Bak tam resmen olayı söylemişiz değil mi? O zaman bak çemberin daha doğrusu çemberin çukurun içinde kalan bölgesinde ikinin katı var. O zaman şöyle yapıyorum bak. iki n yazıyorum şuraya. iki n yazsam. Çevresinde de dokuz n yok mu? yedi n yazınca dokuz n var. N'ler sadeleşiyor. Oranımız ne oluyor? iki bölü dokuz oluyor. Şıklara baktığımızda cevap da D seçeneği. Üçü de çözdük. Hadi bir sonraki soruya geçebiliriz. Üçüncü sorumuz bir katlama sorusu. Bak şimdi çemberde bunu çok soruyorlar. Şekli üst üste katlıyor, Veya şekli öyle bir katlıyor ki çapın üzerine getiriyor, burada olduğu gibi. Burada yapacağımız tek şey yarıçap, yarıçap, yarıçap. Yani yarıçapları harflendirerek bir şeyler bulacaksın. Ya ikizkenar dik üçgen bulabilirsin. Ya otuz altmış doksan bulabilirsin. Yani tanıdık açılar sana çemberde açıda yardım eder. Bunu sakın unutma. Şuraya asalım, tamam mıdır? Devam. Peki ben şimdi söylediğimi gerçekleştiriyorum. Şekli tamamladım bak. Şekli şöyle tamamladım. Üst üste geldiği için, yani aslında biz şuradan şöyle çiz, çizdiğimizde üst üste geldiği için merkezden şu parça bu parçaya eşit olacak. Aynı şeyi burada da yapıyorum bak. Şu parça şu parçaya eşit oldu. Peki yarıçap değil mi bunlar? Yani mesela bak şuraya A yazsam, üstte de yazıyorum bak. A'ya A yazıyorum. Yarıçap iki A. Sen burada şöyle E'ye birleştirsen bunun iki A olduğunu biliyorsun. Bak ne ortaya çıktı? doksanın karşısında iki A varsa hangi açının karşısında A vardı? otuz, altmış, doksan. O zaman geleceğim şuraya otuz derecemi yazacağım. Bak yazıyorum otuz derece. Peki otuz, doksan şuraya da altmış derece. altmışın yay ölçüsü merkez açıdan altmış. Hatta D'yi de birleştirsem şurası da altmış olacak. Karşısındaki yay ölçüsü de altmış. Şuralara ne kaldı? Z'den de söyleyebilirim. Bak şurada Z var. İster Z'den söyle. İç ters açılar birbirine eşit. İstersen de şurada altmış olduğu için şuranın tamamı doksan olduğu için otuz yazabilirsin. Merkez açıdan merkez açı, açı gördüğü yayın aynısıydı. otuz dereceleri de şöyle yazdım. Süper. Peki aşağı inelim. Ne olmuş? Şekil üçteki gibi E K B elde ediliyormuş. D ile B birleştirilmiş, E ile T birleştirilmiş. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak burada otuz derece var. Burada da otuz derece var. Ben sonuçta şöyle bir olay biliyorum bak. otuzun çevre açısı on beş derece. Şuraya on beş ama merkez açısı otuz derece. Bu ikisinin toplamı, iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Zaten bizden de E K B'yi istemiş. O zaman bak geliyorum şuraya bir on beşimi yazıyorum çevre açıdan. Şuraya da bir merkez açıdan otuzumu yazıyorum. Bak ne oldu? otuz ile on beşin toplamı iki iç bir dıştan kırk beş derece oldu. Demek ki cevabımız C seçeneği. Anlaşıldı mı? Yani tamamen şurada iki iç bir dış yaptım diyebilirim. Bak otuz ile on beşi topladım. Anlaştık mı? Dördüncü soruydu değil mi bu? Evet, dördüncü soruyu da çözdük. Hadi bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ne diyor bize? O bir ve O iki çemberlerin merkezleri. Bak iki tane çember var. Biri merkezden geçiyor. Diğeri teğet. Diğeri teğet olurken öbürü merkezden geçiyor. Çok güzel soru bak. Şimdi olanlar yazmış zaten. B, C, F, K teğet noktaları. Y yay ölçüsü var bak. D C yay ölçüsü Y'ymiş. Hemen D C yay ölçüsüne şöyle Y de yazdım. D A L açısına X dedik. D A L bak D A L şurası X. Peki şöyle hatırla. Bir çemberim var. Çembere dışarıdan bir nokta alındığında teğet, teğet çizilirse ve merkezden geçerse katlama sürecini hatırlarsan ne demiştim ben sana? Şu üst üste gelen açılar açıortay oluşturuyordu. Zaten açıortayın ispatını da buradan yapmıştık. Hatırlıyorsun değil mi? Bak hatırlamıyorsan üzülürüm. Gerçekten diyorum bak. Samimiyim bak. Tamam mıdır? Hatırladığını düşünüyorum ve devam ediyorum. <laughs> Şimdi açıortayı söylüyorsam o zaman bak geleceğim şuraya, ben bir açıortaydan x'i yazacağım. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Çünkü bak gel buraya. Şurada bir iki x'im var ya. Aynı benzer olayı ben çift çizgi çift çizgi şeklinde büyük çemberde yapabilirim. Bak merkezden geçiyor. O yüzden şurada ve burada senin açıortayın olmalı. Bak burada iki x görüyorsan buraya da iki x yazacağım. Yazalım iki x. Sonra şunu unutma. Eğer ben buraya alfa yazıyorsam karşısındaki çember yayı ne oluyordu?
doksan eksi alfa, tamamında da alfa olduğunda şunun tamamı ne oluyordu? yüz seksen eksi alfa oluyordu. Yani toplamları birbirine bakan bir açın var. Önündeki teğetlerle oluşan yay ölçüsü toplandığında yüz seksen derece olacaktı. Yarım olursa doksanı tamamlıyordu. Bak şurada yarım var. Şöyle çizilmiş ya bak. E hocam bunu nasıl ispatlarız? Hemen ispatlayalım. Merkezden teğete dik indirdin. Bak şöyle dik indirdin. doksan iki alfa ise şurası doksan eksi iki x değil mi? Çünkü iki alfa değil pardon. iki x şurası. Toplamları yüz seksen olacak. E merkez açı gördüğü yayın aynısıydı. Yani buraya ben doksan eksi iki x desem bak toplamları doksan oldu. Büyükte de ise toplamları yüz seksen olacak. O zaman geldim şuraya doksan eksi iki x yazdım. Bitti mi? Bitmedi. Peki D E pardon D E değil. Şu çizdiğim ışın kılıcına baktığında bu bir çap mı? Y ile doksan eksi iki x'in toplamı yüz seksen derece olmayacak mı? Evet olacak. Bak yazıyorum. Y artı doksan eksi iki x eşittir yüz seksen derece. Ne oldu aslında? Benden ne istiyor? X'in Y türünden eşiti. O zaman neyi yalnız bırakacağım? Bak şıklara bakalım. X'i yalnız bırakacağım. O zaman X'i yalnız bırakalım. X'i karşıya aldım. Ne oluyor? Y eksi doksan eşittir iki x. Her yeri ikiye böldün. Bak ikiye bölerek gidiyorum. İkiler gitti. Ne oldu? Y bölü iki eksi kırk beş. X dediğim değer Y bölü iki eksi kırk beş derece. Şıklara baktığımızda cevabımız A seçeneği. Anlaşıldı mı? Kaçıncı soruydu bu? Beşinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuz bir çizim sorusu. Üst tarafta bir boşluk bıraktım. Hemen okuyalım. Bir A B C karesinin çevrel çemberi çiziliyor. Hemen ben bir çember çizerim. İçine de bir kare yerleştiririm. Yerleştiriyorum. A, B, C, D şeklinde yazdım. Sonra diyor ki A E kirişi ile B E kirişi E noktasında kesiyormuş. Çemberin A E kirişi ile B E kirişi çemberi E noktasında kesiyor. O zaman şöyle bir şey yapalım bak. Mesela şurada bir yerde alsam E noktasını bak. A E kirişi bu. E B kirişi de bu. Çemberi E noktasında kesiyor. A E kirişi ile A D kenarı arasındaki açı D A E'den bahsediyor. Kaç dereceymiş? yirmi dereceymiş. Bak güzel yazalım orayı. Şöyle şuraya yirmi derecemi yazdım. Sonra B E kirişi ile B C kenarı arasındaki E B C açısını sormuş. E B C. Şuraya da X dedim. Şimdi burada bir M harfi var değil mi? Bak gördün mü? Karenin kenarları paralel olduğu için, yani paralel demesine gerek yok. Kenarlar paralel. Paralel olduğu için burada bir M açısı var. Yukarıya baktın, yukarıya baktın, aşağıya baktın. Demek ki şu karaladığım açı yirmi artı x olacak. Ama bu bir kare değil mi? Karenin bütün kenarları birbirine eşitse bir kirişin eşit kirişlere baktığında eşit kirişlerin arkasındaki yay ölçüleri de birbirine eşit olacak. O zaman üç yüz altmışı dörde böldüğünde her bir yay ölçüsü doksan derece. Bak doksan, doksan, doksan ama E noktası tam ortada mı bilmiyoruz. Şöyle düşün. O zaman doksanın yarısı şurası nedir? Şu kırmızıyla boyadığım açı kırk beş derecedir. yirmi ile neyi toplarsam kırk beş yapar? yirmi artı x eşittir kırk beş ise x buradan ne gelir? yirmi beş derece gelir. Şıklara baktığımızda şöyle aşağı inelim. Cevabımız C seçeneği. Anlaşıldı mı? altıncı sorumuz da bu şekildeydi. Bence çok güzel bir soru. Hadi geçelim diğer soruya. Yani yedinci sorumuza. Geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda bak sorunun içerisinde x artı y'yi üç yüz derece olarak vermiş ve alfayı soruyor bize. Fark ettiysen x ve y sorunun içerisinde var. Alfa da var. Şöyle düşün bak. Biz şunu biliyoruz. Hatta şu altta boşlukta anlatayım. Şöyle bir çemberin var. Tamam mı? Bir çemberde çevre açıyı rastgele şöyle çizsen. Şuraya ben x desem karşısı iki x olacak. Peki arkada kalan şu maviyle karaladığım yay ölçüsü ne olur? üç yüz altmış eksi iki x olur değil mi? Peki bunun karşısına ben şöyle bir şey çizsem. Ne olur şurası? Yarısı yüz seksen eksi x olur değil mi? Yani aslında olay ne biliyor musun? Toplamları kirişler dörtgeninde toplamları karşılıklı açıların toplamı tabii ki yüz seksen olacak. Ama kirişler dörtgeninde.
Şimdi yukarıya geliyorum. Şimdi bu bir kirişler dörtgeni mi? Bak şöyle çiziyorum. Bu bir kirişler dörtgeni mi? Evet. Çünkü bak x'in karşısında şuradan başladığın şuraya kadar geldin. Buraya iki x dedin. Ama arkasındaki şu karaladığım yere bak. Buraya ne yazman gerekiyor? yüz seksen eksi x yazman gerekiyor değil mi? Pardon. üç yüz altmış eksi x yaz, iki x yazman gerekiyor. Yarısını yüz seksen eksi x olarak yazacağım. Tamam mıdır? Yani şurası üç yüz altmış eksi iki x. E bunun karşısında da şurayı görüyor. O zaman gelirim şuraya yüz seksen eksi x derim. Bak tekrar ediyorum. X'in karşısı şöyle iki x çevre açıdan. Arkasındaki şu bölgede üç yüz altmış eksi iki x olacak. Hatta yazalım bak üç yüz altmış eksi iki x şuradan itibaren şuraya kadar. E bunun yarısı da yüz seksen eksi x. Aynı olay y için de geçerli değil mi? Bak y'nin karşısına da o zaman yüz seksen eksi y yazarım. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit üçgenlerde. O zaman bak yüz seksen eksi x artı yüz seksen eksi y eşittir alfa mıdır? Eksi ile e, eksi x ile eksi y'yi karşıya aldığımda üç yüz yazacağım değil mi x artı y'ye? Bak burada üç yüz altmış var. Hatta eksi parantezini alalım şöyle. X artı y oldu. Eşittir alfa. X artı y gördüğüm yere üç yüz yazarsam alfayı buradan ne bulurum? altmış derece bulurum. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneği. yediyi de çözdük. Günün son sorusu gelsin mi? Hadi son soruya geçelim. sekizinci sorumuz günün son sorusu. Hazır mısın? Hemen başlayalım. O merkezi çember ile diğer çember A ve B noktalarında kesişmektedir. A C B yetmiş derece. A C B. Bak şimdi yetmişin karşısındaki şu mavi yay. Bak mavi yay ne olacak? Hatta biraz daha görülebilir çizebilirsem güzel olur. Şurası yüz kırk derece olacak çevre açıdan. Peki bu mavi yayın arkasındaki pembe yay üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkartırsam iki yüz yirmi derece olur. Peki iki yüz yirmiyi gören bir çevre açı çizsem. Bak pembe ile yarıçap çiziyorum. Yarıçap çizdim. Peki iki yüz yirmiyi gördüğü için ben buraya ne yazarım? yüz on yazarım. Şimdi renk değiştiriyorum. X'in karşısındaki çevre açımız A B yayı değil mi? Bak A B yayı iki x yani. Peki merkez açı gördüğü yayın aynısıydı. A'dan O'ya birleştirdiğin yarıçap, O'dan B'ye çizdiğin yarıçap. Şu bir merkez açı. Merkez açı gördüğü yayın aynısı olacaktı. O zaman yüz on dereceyi iki x'e eşitlersem x buradan ne gelir? elli beş derece gelir. Şıklara baktığımızda cevabımız D seçeneği. Bak bu tür sorularda yarım da verse, parçalı olarak da verse çemberi tamamlamaya çalışın. Anlaştık mı? Yani bazen çünkü şurayı vermek her soruda gel, hani her soruda göremiyoruz burayı. O yüzden sana ne verilirse verilsin çemberi tamamlamaya çalış. Yarım da verilse tamamla, parça olarak verilse de tamamla. Çünkü buradaki çevre açı olayı iç içe geçmiş çemberlerde çok fazla soruluyor. sekizi de zaten bu yüzden bu şekilde çözdük. Bakalım şöyle sekiz tane soruyu yaptık. Şöyle bir geriye dönelim. Atladığımız bir yer var mı? Yok. Tamam. Evet. Şöyle bir vedalaşalım. Gelelim vedalaşma ekranına. Çok güzel. sekiz tane soru çözdük. Ee, bana hatırlatmamı söylediğiniz için ben hatırlatıyorum. Bazı arkadaşlar yorumları çünkü demiş ki hocam e, bu şekilde hatırlatırsanız biz yorum yapmayı unutuyoruz. Abone olmayı unutuyoruz. Çünkü geçen gün birkaç arkadaş bunu yazmıştı. Abone olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Aynı şekilde videoya da beğeni bırakarak daha fazla insanın karşısına çıkmamıza destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sizi iyi çalışmalar dileyerek uğurluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.